Kaldırım bize göre çok geniş. Araç dönüşlerinde yolun ortasına kadar gitmeniz gerekiyor. Köprüden gelenler birbirine yol vermek durumunda kalıyor. İşe oradan başlayacağız. Oradaki dönüşü biraz daha erken yaptırarak yolun çakışmasını önlemek istiyoruz. Ardından şurada daimi bir iki şeritli yol geçişini düzenlemek istiyoruz. Bunun önündeki engel de dönercilerimizin önündeki araçlar. Bunları yolun sağ tarafına almak istiyoruz. Otopark sayısı değişmeyecek. Aynı sayıda, hatta daha fazla sayıda. Çünkü orada atıl durumda olan, kent yaşamına hiçbir şekilde katılamayan çok ciddi bir alan var. Çiçekliklerin olduğu, reklam panolarının olduğu. Biz bu alanı otopark, motor park yeri ve yaya kaldırımı olarak düzenlersek burada çok geniş bir alana ulaşmış olacağız. İkinci aşamada da mevcut kaldırımımız kalması durumunda yolun alt tarafında, alt kotta bir yaya yolu daha yapmak istiyoruz. Buradan başlayıp eski belediyenin köşesine kadar gitmesini arzu ediyoruz. Çünkü bu taraftan gelen kaldırım o noktada kot farkından dolayı kopukluk yaşıyor. İnsanlarımız karşı tarafa geçmek durumunda kalıyor ağırlıklı olarak. Hem oradan yürünsün ama aynı zamanda da ticaret merkezimizin yanından yürüsünler ki içeriye girme ihtimali artabilir. Bebek arabasına yukarı çık aşağı in olmadan kesintisiz bir şekilde Ada Mahallesi'nden çıkan bir hemşerimiz buradan ta Alişdede'ye kadar kaldırımdan yürüme şansına sahip olacak. Bu atıl alanları şu anki mevcut araç park yerlerinin sayısının azalmadığı bir çözümle, özellikle bunu belirtiyorum. Çünkü buradaki esnafımızın araç dur kalkıyla bir takım ticaret hareketlerinin olduğunun bilincindeyiz. Bunun sayısını ve ulaşılabilirliğini arttırarak ölü alanları kent yaşamına katmak istiyoruz. Bununla birlikte ticaret merkezimizin girişleri, şu alanın yeniden düzenlenmesi üçüncü adım olarak bu işin içerisinde olacak.
Buranın yük indirmeyle ilgili rezerv bir alan olarak kullanılmasını arzu ediyoruz. Ama bu işi adım adım yapalım. Önerimiz bu. Şu alanı Biga'nın ana girişi olarak bu alanı ana cadde gibi düzenlemeye başlayalım. Bunu yaptığımızda eminim buranın açık ya da kapalı olması kimsenin gözüne batmayacak. Uygulamamız bitmedi. Bitmediği için de başta buranın mukimler olarak sizlerden bize inanmanızı ve güvenmenizi istiyorum. Derdimiz hane bereketinize katkı vermek. Kestirip atmak değil. Ama şu fikir varsa da açığız. Bunları yapana kadar nasıl ki 3 hafta bir şey denedik. Biz bu çalışmaları yaparken buranın eski halinde kullanılmasını da deneyelim. Hükümete iniş ve çıkışlar kalmak kaydıyla. Eğer böyle bir düşüncemiz varsa da pazartesi günü de bunu denemeye başlayalım. Biz de bu arada bu cadde düzenlemesi işlerine bakmaya başlayalım. Bu bittikten sonra elde ettiğimiz verilerle tekrar burada oturalım, tekrar bir değerlendirme yapalım. Eğer arzu istek buranın tekrar araç dönüşüne açılmasıysa önerimizi bu şekilde güncelleyebiliriz. Bunun kararını da bugün burada yeterli sayıda hemşerimiz var. Hepimiz de akıllı insanlarız. Hep birlikte verebiliriz. Eğer bu masadan böyle kalkıyorsak pazartesi günü sadece burası için, tekrar söylüyorum, sadece burası için bu işlemler bitene kadar kullanmaya başlayabiliriz. Hem sizin bu anlamdaki endişelerinizi ve soru işaretlerinizi deneyerek ortadan kaldırırız. Hem de biz de burada işin tamamını bitirebilmek adına doğru bir şekilde çalışmaya başlamış oluruz. Beni ziyarete gelen hemşerilerim, telefonla arayan hemşerilerime hep söyledim. Hatta sosyal medyadan yazdım. Eskiye dönmemiz bir saat. Ama eskiye döndüğümüzde sorunlarımız da aynı yerde duruyor olacak. Bizim bunu denememiz lazım Biga olarak. Bu cesaretli adımları atmamız lazım. Denemeden bilemeyiz. Biz de bilmiyoruz. Bazı şeyleri el yordamıyla tespit etmek durumundayız. Ama şu yapmış olduğumuz düzenlemenin burası hariç %80 oranında kabul gördüğünü de biliyoruz. Rahatlık yarattığını da biliyoruz. Şimdi bir şey daha deneyelim isterseniz.
Hem burayı kullanmaya devam edelim pazartesi itibariyle. Hem de biz de şu cadde düzenlemesini eş zamanlı olarak örtüştürelim. Bir de bunu görelim. Ama samimi sonuçlarını da tekrar atıyorum 3 hafta, 4 hafta sonra bir daha oturalım, bir daha konuşalım. Ne dersiniz?
En büyük sorun burada şu anda yük indirme ve en büyük sorun şu anda bu. Bunu şu anda kısa sürede aşma şansımız ne olabilir?
O yüzden örneğin bu iş bittiğinde buranın çok daha nitelikli bir yük indirme yerine dönüşebileceğini biliyorum. Şuraya hidrolik bariyerler koyarız. Bunun kontrolü de 3 merkezde olur. Ticaret odası, çevre esnaflar, zabıta birimimiz. Araçlar gelindiğinde bariyerler açılır, burada mallar indirilir. Aynı bariyerler açılır, dışarı gider. Ne trafik tıkanır, ne kimsenin önü kalır. Ama onu yapana kadar istiyorsanız burasını dediğim gibi pazartesi itibariyle kullanmaya yapalım. Ama proje bittiğinde burayı bu şekilde yaptığımızda eminim hepimiz çok daha memnun ve mutlu olacağız. Parça parça gidelim. Yaptıkça oturalım, konuşalım. Birbirimizi kırmadan, üzmeden, hepimizin niyetleri halis. Hiç kimse daha kötüsünü olmasını istemiyor. Memleket hepimizin. Ama Biga'nın bu ana girişinin artık modern bir şehre girildiğini hissettirecek düzeye gelmesi lazım. Eğer böyle olursa bunun benden çok önce bu bölgeye, sonra da tüm hemşehrilerimize katkısı olacağından da eminiz. Yük indirme yerini proje tamamlanıncaya kadar istiyorsanız burayı tekrar aktif hale getirelim. Biz çalışmaya başlayalım. Bittikçe oturalım konuşalım. Ezel Hanım, siz camianın bir temsilcisi olarak söz almak ister misiniz?
Hafta da olsa benim oyum açılmasından yana ama toplum ne derse ona uyarım.
Var mısınız?
Sayın Başkanım, bu garajın sistemini burada uygulasak daha doğru olmaz mı? Ben bu yolun kapalı kalması taraftarıyım. Bize buraya bedavadan bir otopark. Hiç anlamadan otoparkımız oldu. Buraya bir saat sınırı getirelim. 40 dakikalık yük indirme. Aynı şekilde benim müşterim de gelsin 40 dakikalık. 41. dakikada çıkarken bir kişi etsin, parasını ödesin çıksın. Gelsin lokantada yemek yesin. Gelsin benimle alışveriş yapsın.
Aslında ulaşmak istediğimiz şey o. Ama bunu <clears throat> lokmalara bölelim.
Yani ben öyle yapıyorum.
Lokmalara bölelim. Çünkü bunu
Yani burayı tamamen açmak bence doğru değil. Biz denedik. Burası rahatlık. Müşteri burada mal alma konsantresine bürünmüş. Ben geçerken yoldan kapak, araba çarpacak makinesi üzerinde değil. Daha rahat olur, daha kolay olur.
Ama
Süreci de bu ferah olur.
Yol açılıyor. Kapalı kaldı ama motorla hala gördüğünüz gibi buradan geçiyor. Ya geçsin, yani ya yol yapı bir şey değil. Onun haricinde kapalı da burası olsun. Yarın öbür gün görüşür, burayı olacak, gibi sağlı sollu motorları koyacaklar. Buranın hiçbir şekilde bize bir artısı olmayacak. Onu da geçtim. Evet, buradaki esnaflar için, ne bileyim, eczane için, bakkal için, ayakkabı için bu bir artıdır. Ama benim burada dükkanım ikinci katta. Ben giyim üzerine satıyorum. Evet, buradakilere bir artı. Ama misal veriyorum. Vatandaş kıyafet alacak. Geldi buraya arabasını koydu. 10 dakikada aldı gitti. Ama şimdi geliyor buradan bakıyor kapı kapalı. İniyor aşağı. Zaten otopark zaten iptal. Koymaya yer yok arabayı. Bu sefer ne yapıyor? Benim buradaki olan işim bozuluyor. Karşıdaki esnaf veya da farklı bir yere gidiyor. Ne oluyor? Bak hakikaten şöyle bir şey var. Son 2 hafta, 3 hafta süreçte BKM'ye giren insan sayısı minimum 3'te bir oranda düştü. Doğruya doğru buluyor yani.
Evet. Zaten bitmeyen bir inşaat.
Somut öneriniz
Öğrendi.
ne yapalım?
Bence buranın açılması lazım. Evet, şöyle bir şey var. Vatandaş buraya geliyor ama esnaf ama vatandaş buraya arabasını koyuyor. Günlerce burada kalıyor. Abinin de söylediği gibi İstanbul'daki sallıyorum İspark gibi. Yarım saate kadar ücretsiz, ya 20 dakika ücretsiz. Ben arabamı burada istiyorum diyorsanız dersiniz ki bir saat sınırı var. Bir saat sonra bu araba buradan çekilsin. O sürenin de ücreti vatandaştan alınsın. Ama kapalı olduktan sonra
Aynı sorun muhabbet etmiyor. Proje hiç olmazsa hayata geçene kadar biz biliyorsunuz taşıyoruz. Biz arabalarımıza yük getiriyoruz. En büyük sorun bizim çocuklar tam oradan oraya taşımak zorunda kalıyor.
Evet.
Bu da bizim için çok büyük oluyor. Yani herkes oraya arabalarını park ediyor. Bu yol kapalı ama hiçbir şeye faydası yok.
Aslında uygulamayı bitirdiğimizde, son noktaya varabildiğimizde hem bu hem de buranın kullanımını tamamlamış olacağız. Yani buranın kontrollü bir şekilde hem yük indirmeye hem de kısa süreli geliş gidişi artırabilecek şey. Ulaşmak istediğimiz yer burası.
Evet.
Burayı hedefliyoruz. Ama burayı hedefleyinceye kadar da mevcut koşullara göre bir şey yapmamız gerekiyorsa yapalım konuşmasını yapıyoruz.
Başarılmaz başkanım.
Ama en nihayetinde ulaşmak istediğimiz yer sizlerin söylediği seviye.
30 saniye buraya, 30 saniye oraya olsa böyle bir yol olmayacak. Herkes ben
Duyurulur.
Belki 3-4 ay ondan sonra Terse bildiği için trafiği daha çok bölüyor. Minibüsler yine oradan
Evet.
Yine aynı şekilde Hükümete çıkacak zaten oradan çıkacak.
Evet.
Sakarya'ya gidecekler.
Zaten onu söyledim. Konuşmamın başında onu söyledim.
Açarsak eğer bize düzenli olarak burayı kontrol ederek
Lütfen onları biz kendi aramızda değerlendiririz. Şimdi bizim ekipten ziyade vatandaşlarımız fikir beyan etsin. Lütfen.
Senden yönlendiriyor.
Evet, başka düşüncesi.
Biga taksi olarak bu sistemin kapalı kalmasını istiyoruz. Sadece şurada otopark yolunda olması yeter, daha önce dediğim gibi. Yani yolun kapalı kalması bizim için daha iyi yani. Kendi görüşüm durak olarak, Biga taksi olarak.
Hangi açıdan?
Ya hangi açıdan? Trafik yoğunluğu olmuyor bizim açımızdan. Yani bizim gözlemlediğimiz Biga taksi olarak hızlı akış var. Biz böyle gözlemledik arkadaşlarla. Toplantı yaptık akşam. Yani bu sistem daha iyi trafik yönünden.
Başkanım bu köprünün girişi Kavak yönüne de açılsa,
Bir daha söyler misiniz?
Köprünün girişindeki araçların Biga'ya girmesini azaltmak adına Ada Mahallesi ok işareti, Kavaklı Çiçekli'de de ok işareti o kapalı pazar yerinin önüne açılsa %20 gibi bir
Ha, olur. O tabela işi olabilir. Gürkan, not alalım.
o faydalı olur.
Tevfik Emin'in oradan gereken şehir merkezi, Ada Mahallesi, Ticaret Odası gibi bir tabela ayrımı koyalım. Onu kolay iş.
Olabilir, evet. Başkanım bir de şurada benim izlediğim çaya inişin orada tırnak var. Cep var. O burun ve şuradaki burun burada trafiğin nebze tıkanmasına sebep oluyor. Onu, şu anda burası kapalıyken onu çözersek biz onu sadece geçici olarak alsak samimiyetine şöyle şuradaki trafik çok rahat.
Çözmeye başlayacağımız yeri gösterdim.
Evet.
Buradan başlayacağız.
Yani burada bir tırnak bize yetiyor.
Sağlı sollu. Mesela örneğin şurada anlamsız bir bence yol olması gereken bir kulak var.
Aynen.
Mesela.
Yani o bize engel bir de çaya dönüş. Çünkü insanımız tek yöne düştüğü için burada.
Evet. Buralardan,
O çaya dönüşe mecbur.
Buralardan başlayacağız zaten.
Eğer onu çözersek biz buradaki trafik çok daha rahat olur. Akış da çok iyi olur.
Ama şimdi şurada var başka. Mesela burada. Mesela şu kulağı aldığımızı düşünün. Bakın BTM önünde yeni bir
Evet.
Yeni bir yol.
Kaldırım. Araçlar karşı tarafta, motor yerleri, yaya kaldırımı, bunu aldık, bağladık. Kesintisiz bir hat oluşturmuş oluyoruz.
Ben kapalı kalması taraftarıyım buranın. O benim Biga'ya bir şey verdiğim.
En nihayetinde kendi fikrimi söylüyorum, bakın bağlayıcı değil. Ulaşmak istediğimiz seviyeyi eğer geldiğimizde buranın normal trafikte olmamasının çok daha nimeti olacak. Oraya geldiğimizde. Ama oraya gelinceye kadar, bu işler bitene kadar diyorsanız ki problem de yok.
Geçici olarak evet. Geçici olarak daha iyi olmaz mı?
Başkanım, projemiz merhaba.
Minibüslerin çiçeklerin dolaşması da daha iyi olmaz mı?
Merhaba.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Esnaf olarak bir araya geldiniz. Bir, bu proje sizce ne zamana kadar olacaktır? İki, şimdi BTM'deki esnafın tabii ki bu çok önemli. İşlerin yarı yarıya düştüğüyle ilgili. Burayı pazartesiden sonra açtığımızda acaba ondan sebep mi düştü? Birkaç haftada belki anlarız.
Evet, onu anlamak istiyorum zaten.
Şimdi biz esnaf olarak açıkçası buranın kapanması biraz daha fantastik bir alan olacağı için de memnun oluruz. Ama bizim işimiz artar mı onu bilmiyorum. Ama kendilerinin işi düşüyorsa tabii ki açık kalsın. Öncelikle bunu söyleyelim. Bahsettiğimiz yerde şöyle anlıyorum. Şu kısmı taksi durağına mı dönüştüreceksiniz?
Şimdi şöyle taksi araçlarının da o ana genişlikte engel teşkil etmemesini hedefliyoruz.
Fotoğrafta öyle bir şey görünüyor.
Yeri orası olur, bu bölgede karşı tarafta olur, bir yerde olur. Mantığı anlatmak istiyorum. Oradan geldiğinde suyun akışını engelleyecek hiçbir bariyerin olmaması. Bu şekilde olabilir. Karşı tarafta olabilir. Önemli olan Biga'nın ana girişinden sonra yaklaşık 8-9 metreler civarında net bir akış. Arkaya dönen arkaya, Ada Mahallesi'ne gidecek. Ada Mahallesi'ne önemli olan şu düğüm noktasını tıkamamak.
Şimdi bir diğer konu da herhalde yük indirme bindirme meselesi.
Evet.
Genellikle trafiğin kapalı olduğu büyük şehirlerde belli bir saate kadar yük indirme bindirme zamanı oluşturulur. Yani atıyorum saat 10'a kadar, 11'e kadar. Böyle bir şey burada da uygulansa acaba esnaf abilerimizin işine gelir mi? Çünkü 11'e kadar yük inip binerse bu sefer cadde 11'den sonra kapalı olmuş olur. Hem siz daha rahat bir caddeye ulaştırmış olursunuz hem de yük indirme bindirme meselesi çözülür mü? Onu da sormak lazım.
Şimdi burada aslında bu işin çift taraflı çalışan bir mekanizma olduğunu da idrak etmemiz gerekiyor.
Kentle ilgili yapılacak bütün uygulamalarda uygulayıcı ve karar verici olan bizlerle birlikte kullanıcı olarak bütün hemşehrilerimizin konuyu sahiplenmesi önemli. Ve biz biliyoruz ki örneğin büyük marketlerin yük indirme zamanları belli. Teoride. Pratikte
Değil.
değil. Şimdi burada da öyle bir şey alsak, pratikte uygulayamadıktan sonra yapacak bir şey yok. Biz bu kararı aldığımız yok. Ama karşı taraf, yani bütün hemşehrilerimizin bu konuyu sahiplenmesi. Başarıya götürecek konu o. Ama şu seviyelere geldikten sonra bu da konuşulabilir mi? Üçüncü aşamada kesinlikle konuşulabilir. Ben sizden şunun sabrını istiyorum. Ben ilk sorunuza cevap vereyim. Biz bu düzenlemelere başlayacağız. En kısa süre içerisinde. Sadece bitip
Ya Osman vallahi gidemedik. Bugün ya da yarın gitmeyi düşünüyorum.
kullanmaya başladıktan sonra değerlendirmemizi yapana kadar bize inanmanız ve güvenmeniz. Tek bütün hemşerilerimden isteğim bu. Biz bu cesareti gösteriyoruz. Arkamızda da samimi el birliğiyle bu işi başarıya götürebileceğimiz bilincinde olan bir destek istiyoruz. Olmazsa tekrar söylüyorum. Eskiye dönmemiz bir saat. Her şeyinde ama. Eksisinde de eskiye döneceğiz. Ama ya başarırsak, ya bir şeyleri değiştirirsek ve iyi bir sonuca ulaşırsak biz bunu denemek zorundayız. Biz denemek zorundayız. Biga olarak denemek zorundayız. Yönetim olarak bize verilmiş olan sorumluluk bunu gerektiriyor. Her şey eskisi gibi olacaksa bize gerek yok.
Araç burada bir insanlar geçiyor ve senelerin bir birikimi var. Araç geçmesinden hareketlilikten olarak daha sanki çok hareketli, çok araç geçiyor. Aslında insanın geçmesini siz, insanlar geçsin ki girsinler diye çabalıyorsunuz aslında.
Yani <clears throat> ticaretin, kent içindeki ticaretin en önemli unsuru yaya akışı. Araç akışıyla dönen ticaretler kent dışında. Eğer biz Biga'nın merkezini konuşuyorsak, biz burada ne kadar fazla insan yürütürsek potansiyel olarak işlerin artmasına imkan sağlarız. Derdimiz o. Yani şu meydanın etrafında, burada, orada bizim yaya yürütmemiz lazım ki dükkanlara insan yürüsün.
Dış caddedeki
Buradan yürürken iki oraya girecek, iki buraya girecek.
Finali anlamak için soruyorum başkanım. Bu caddenin trafiğe kapalı olan alanlarında çiçeklendirme mi olacak yoksa yine araç geçebilecek mi?
Hem o hem o. Karma bir şey olacak. Hem yük indirme, kısa süreli kullanım için kontrollü geçişlerin düzenlendiği bir yapı olacak. Hem de yaya akışının cazibesini arttıracak modern kent düzenlemesi. Ama burası üçüncü aşamada. Bizim buna gelebilmemiz için önce ikinci aşamayı halletmemiz lazım. Hallettikçe yapılan işin doğru olduğunun herkesin aklına yatarak bizim arkamızdaki desteğin de artmasını istiyoruz.
Açıkçası şöyle bir enerji düşüklüğü var başkanım. Şimdi inşaatın alt üst olması birçok kişinin buradan geçmekten korktuğuyla ilgili bir durum var.
O da büyük bir etken. O da büyük bir etken.
Bir de böyle bir kapalılık da insanları strese soktu büyük ihtimal. Ben açıkçası buranın faaliyete geçtikten ve diğer projenin onaylandıktan sonra çok daha keyifli olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle bayağı da sona geldiler. Banka şey oldu. İşte o aşamada da bu da tamamlanırsa konuyu bir kere daha oturalım, değerlendirelim. O zaman nasıl toparlıyoruz? Burası tekrar konuşulmak kaydıyla
Geçici.
birkaç ay bizim buradaki çalışmalarımız tamamlanana kadar geçici olarak tekrar kullanalım mı, kullanmayalım mı? Lütfen herkes fikrini söylesin.
Ya bence BTM esnafının acaba işsizlikten mi yoksa araçsızlıktan mı bu hale geldiğini ölçmek için, değil mi abi?
Bak çok çok rahat bir ortam var. Deneme şansımız olacak. Ölçme şansımız olacak.
Şimdi şöyle, sen kendi açından abi konuşuyorsun ama burada bu yol kapandığı zaman burada 10 tane esnafın faydası olur. Ama buraya standart yıllardan beri süren sistemle vatandaş buraya gelsin, arabasını 10 dakika, 20 dakika, yarım saat koysa, alışverişini yapsa gitse burada 200 tane esnaf olacak ama yol kapandığı zaman bize burada 10 tane esnafın daha iyi değil.
Aynı şey. Kaç tane araç var burada? 1, 2, 3, 4, 5. Geçiş dönemi geçerken
Bu arada şundan şu anlaşılmasın lütfen.
Bu açıdan ben düşünüyorum.
indirmesi. Geçerken
Yani ben şimdi burada 3 haftadan beri bakıyorum. BTM'ye giren insan hakikaten kuyruk, kameralar var.
Yine aynı şey.
Kuyruk oranı da daha da yüksek bir şekilde düştü.
Yine zaten geçici park olacak.
Ben bunu kendi
Sezonsallığın etkisi de olabilir. Sonuçta yazdan sonbahara geçişimizin
İşte Duygu, onu da ölçeceğiz.
karşı
sezonsal, ben de çarşı esnafıyım bu arada. O yüzden söylüyorum yani bu sezonsallığın da bu yol, ben bu yolun çarşısının esnafıyım.
tamam doğru.
Sezonsallığın da dikkat ederseniz Biga'nın içerisini tamamlayabilir miyim müsaade ederseniz?
O zaman buyurun, o zaman
Tamamlayabilir miyim? Kabul ederseniz hani şöyle çarşının içerisinde olan fakat bu sokakta olmayan bir esnaf olarak şunu söyleyebilirim ki sezonsallık dediğimiz yani yaz hareketliliğinden sonbahara geçmenin ve okul alışverişinin beraberinde getirdiği insanların elindeki bütçeyi artık kıyafete değil çocuğuna ayırdığı bir gündemde bu yolun etkisi de olmuş olabilir. Başkanımızın dediği gibi bu test edilebilir.
Sadece bunu da unutmamak gerektiğini düşünüyorum. İstatistiki olarak her zaman Eylül ayı esnafların bir miktar sıkıntı yaşadığı bir aydır. 10 senelik esnafım ben de. Evet, hani onu da bilelim diye
İşte onu da ölçme şansımız olabilir.
Ölçelim diyor zaten başkanım.
Onu da ölçme şansımız olabilir.
Kesinlikle onu da ölçelim.
Bu arada şöyle yanlış anlaşılmasın lütfen. Ya burada 10 esnaf biraz daha iyi iş yapacaksa, 100 esnaf çözümleşecekse bu zaten olmasın. Lütfen buradan böyle bir şey çıkmasın. Sadece burada güzel bir şey olacaksa, hepimize faydası olacaksa.
Şunu da söylemek istiyorum. Hani söylediğiniz gibi yan tarafı araba park yerleri olacak, taksiler falan olacak, daha rahat düz bir şekilde gidilecek deniliyor ya.
Evet.
Ben her gün şunu yaşıyorum. Ben Ada Mahallesi'nden geliyorum. Çapraz parkta tabii bu farklı bir konudur. Çapraz parklar iptal oldu. Ama bu sefer ne oldu? İki araba, üç araba yan yana gelir zaman bir araba oradan zor geçiyor. Aynı sistem Adam aslan böyle geçti.
Bir de en büyük problem İnönü Caddesi.
Ama burada olduğu zaman aynı sonuç olabilecek mi?
İnönü Caddesi.
Deneyeceğiz. Biz de bilmiyoruz. Deneyeceğiz. Tek bildiğimiz deneyerek, ölçerek, yaşayarak en doğruyu bulabilmek.
Deneme.
Hepimiz bu memleketin insanıyız. Yani tek bildiğim bu. Tekrar söylüyorum. Şurası haricinde bu yapmış olduğumuz şey %80 oranında işe yaradı ve kabul ediliyor ve sistem çalışıyor.
Hayır. Hayır. Bizim yolumuz çok tehlikeli.
%80.
Vallahi çok tehlikeli.
Bak %80 dedim abi zaten.
%80 dedin ama %20 bile sağlıklı değil. Dün bir kadına araba çarptı, tabii benim kaldırıma, kıçının üstüne oturdu. Dün şuradaki saatçi Sevim Hanım kapıdan fırladı. Vallahi alışmışım Mustafa abi dedi. Yani lapırt diye çıktı. Yemin ediyorum paşa geldi.
İşte yani.
Ama ben tehlikeden bahsediyorum. Tehlikenin %80'i falan olmaz mı?
Ama Mustafa abi bak şimdi orada bu sefer
Tehlike.
Alışacağız abi, alışacağız.
tek buraya yüklendiği zaman bu sefer burada
Evet.
Burada olmasın kardeşim.
yoğunluk
Ben Reis Bey'e yazı yazdım. Minibüsleri bari atın Edahan'ı oradan yollayın dedim.
Yani
orası geniş. Bakın 46 tane ev var.
Edahan da bu sefer aynı şeyi yapacak.
8 tane dükkan var. 3 tane pansiyon var. Sizin orada gördüğünüz yerde 13 tane ev var. 4 tane dükkan var. Alın minibüsleri oradan
işte bölerek yayabiliyorsun.
Tamam.
Yazın oraya bir tane minibüs.
Mustafa abi ona da bakacağız abi.
Öbür tarafa diye. Olsun.
Tamam. Mustafa abi ona da bakacağız.
Yani burada tehlike var bak.
Şimdi konunun özünden ayrılmamak adına, mesaiyi de etkin kullanmak adına bir yeterlilik önergesi verelim. Nasıl kalkıyoruz buradan? Geçici işler bitene kadar kullanalım mı?
Evet. Evet.
Tamam.
Kullanalım, bir denemiş Bence de,
Hayırlı olsun. Ben o konuyla alakalı Gürkan neler yapacağımızı sana gün içerisinde aktaracağım.
Tepki azalır size başlayalım.
Evet.
3 hafta boyunca bir deneyelim. Duygu Hanım'a katılıyorum.
Ezel Hanım,
Sezonsal bir problem de olabilir. En azından 3 hafta deneyelim. Size olan tepkiler azalır.
Şundan da lütfen emin olun.
Evet.
Bütün hemşerilerimiz emin olun.
Kendimize tepki azaltması anlamında Biga'nın menfaatine olacak doğru bir işi yapmaktan çekinecek bir düşüncemiz yok.
Evet.
Varsın biz tepki alalım. Bu işin fıtratında bu var. Biz bunun için burada sorumluluk aldık. Ama kentimiz, memleketimiz daha modern ve müreffeh bir seviyeye gelsin. Hiç problem yok. Alışıyorum. Eskiden daha zor geliyordu.
Evet.
Alışıyorum ama bu tepki almamak adına doğru olduğuna inandığımız ve karar verdiğimiz bir şeyi uygulamaktan da çekinmiyorum ve çekinmeyeceğim.
Yani bir şeycik daha var başkanım. <clears throat> 3-5 yıl önce dayım gelmişti. Akil bir adam kendisi, büyük bir devlet memuru. Nasıl buldun şehri uzun zamandan beri gelmediği için diye kendisine sorduğumda burası büyük bir kasaba olmuş dedi. Yani büyük bir kasaba lafını kullandı. Sizin bu projenizde bence burası modern bir şehir havasına bürünecek. Yani şimdi ben kendimi de analiz ediyorum. Acaba burası iyi mi gelir çalışması, iyi mi gelmez mi diye ama burada bir karmaşa olduğu kesin. Bu karmaşanın da bu mıntıkaları, bu bizim şehrimizi bir kasaba havasına soktuğu da kesin. O yüzden bir şekilde projelendirip bunu denemekte fayda var diye düşünüyorum. Yani hem bir taraftan BTMC arkadaşların fikirlerine katılıyorum. Ama diğer taraftan sizin fikrinizin de mutlaka ve mutlaka uygulanması gerektiğine, bu şehrin modern bir kimliğe bürünmesi gerektiğine inanıyorum.
Paçal yapıyoruz. Deniyoruz ve tekrar toplanıyoruz.
Evet. Tamam. En güzel olur.
Gelen herkese, fikrini beyan eden herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı işlerimiz olsun.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Ha.